Merhaba. Ne durumdayız? Niye kafamda var? Ballara bak. Neyse, ihtiyaç yok. Şunu alayım. Akıl sağlığı 147, 225. Oha. Her şey iyi. Şu kırmızı gemi vereyim. Şunu alayım. Başka? İyi. İyi. Abi ne yapıyorum ya? Hava kararıyor, ben ne yapıyorum? Of. Tamam. Neyse, iki tane altın var. Ha, bana savaş şapkası lazım. Aşağı ineceğim ben. Doğru, unuttum. Oha. Şimdi bir arkadaş şey yazmıştım. Bunlardan mesela şunu da alayım. Bir saniye. Daha var mı saman? Saman, yani saman şapkası. Ha, şunu da alayım. Tamam. Neyse. 3 şapka yeter. Ha, tabii ya. Vallahi arkadaşlar çok şey var diye, bal var diye 4 tane baldan yapıyorum. Uğraşmak istemiyorum çünkü. Hiç uğraşmak istemiyorum. Ha. Şimdi şunu alıyorum. Şunu şöyle koyayım. Şunu alıyorum. Sonra başka ne lazımdı? Şu ateşteki şey miydi ha? Ha. Ne istiyor? 2 tane ip. Dert değil o. Tamam, şimdi oluyor mu? Ha. Tamam. Bak. Aa, artıyor lan. Bak helal be. Helal. Yüzde. Ah. Vallahi artık şapka mapka. Her şeyim var benim. Çok güzel. Üstümü boşaltayım. Üstümü boşaltayım. Şunu şuraya boşaltayım. Evet. Şu altına gerek yok. Altına gerek yok. Altına gerek yok. Evet, altına gerek yok ama yerim. Hı, neyse. 40 tane çakıl taşım var.
Evet. Evet. 12 tane yeter mi? Hadi. Hadi 15 tane olsun. Tamam. Şunu yerim, aşağı inerim. Örümcek ağlarına gerek var mı? Kazma 2 2. Tamam. Gerek yok. İyi. Tamam. Kalkanım var. Kömürüm var. Chester. Aa, burada da şey varmış. Tamam. İyi iyi. Şundan da alayım şekerleri. Acıkmamak için. Hadi gidelim aşağı. Daha sonra balları alacağım. Hani ikinci mağara girişi bulmuştuk. Evet, şunu kurmuştuk. İkinci mağara girişini bulmuştuk ya. Oraya gideceğim ben şimdi. Şuradan mıydı? Ha, şuradaymış. Hı. Oraya girip örümcek yuvasını temizlemek istiyorum. Dur bakayım. Çok şey uzakta. Nerede orası? Şurası. Ha, şu 3 taneyi temizleyeceğim. Şu 2 taneyi temizleyeceğim. Yaparım ben ona ya. Yaparım yaparım. Neyse. Gel. Gel. Hafiften sakince. Neyse, altın alayım. Altın çok önemli bir ihtiyaç. Ben yanlış yerden gidiyormuşum. Doğru gidiyorum şimdi, tamam. Şu lazım. Doğru. Şu lazım. Şunu koyayım. Çakı taşı. Şapka bir tane. Tamam. Kömürü koyayım. Tamam, gel. Doğru yerde miyim? Evet. Şu ikisini yok edeceğim şimdi. Dur bir saniye. Elime sopamı aldım. Ya zamanlama seveyim ya. Neyse. Koş. Hop. Ha, tamam. Şimdi arkadaşlar şuraya bir ateş kurayım. Şu kasketi takayım. Şunu alayım. Ve sopa elimdeymiş lan. Ha, tamam. Çok var ya.
Ya çok var. Dur. Tamam. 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 Şunu bırak. Tamam. Şunu bırak. Canım alma şunları ya. Tamam. Odun. Ha. Ya of. Kafayı yiyeceğim. Deli etti beni. Heh. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Tamam. Kaç yüzde? Tamam. Şunu alayım. Lan! Ya ana ya of. Ne bir şey yok. Dal. Dal. Allah'ım ya Rabbim ya. Ölüyordum lan. Yürü. Aa, hala ateş ediyor. Kahretsin işte. Bu bug düzeltilmiş. Bu bug düzeltilmiş arkadaşlar.